Elazığ Basın ve Medya Cemiyeti Yönetim Kurulu, Elazığ Tüm Emekliler Derneği'nde bir araya gelerek basın mensuplarına yönelik artan şiddet olaylarına dikkat çekti. Cemiyet yaptığı açıklamayla basın mensuplarının can ve mal güvenliğinin korunması için İçişleri Bakanlığı'na başvuru dilekçesi verdiklerini duyurdu.
Elazığ Basın ve Medya Cemiyeti Yönetim Kurulu Dernek İl Başkanları ile Elazığ Tüm Emekliler Derneği'nde bir araya geldi. Gerçekleşen toplantıda son günlerde basın mensuplarına yönelik gerçekleştirilen saldırılardaki artışa dikkat çekilerek saldırıya uğrayan ve hastanede tedavisi devam eden gazeteci Nafiz Koca'nın son durumu hakkında bilgilendirmelerde bulunuldu. Elazığ Basın ve Medya Cemiyeti Yönetim Kurulu adına açıklama yapan Avukat Kemal Çelebi, gazeteci Koca'nın sağlık durumu hakkında bilgiler vererek basın çalışanlarının mal ve can güvenliğinin korunması noktasında İçişleri Bakanlığı'na yazılı başvuruda bulunduklarını kaydetti.
Mehmet Nafiz Koca'ya karşı yapılan vahim saldırıdan sonra Cemiyet Başkanımız şu an araştırma hastanesinde tedavi görmektedir. Durumu şu an itibariyle iyi durumdadır. Temennimiz en kısa zamanda sağlığına kavuşmasıdır. Bu arada söz konusu saldırıyı gerçekleştiren fail çok kısa zamanda yakalanmış bulunmaktadır. Failin yakalanması sürecinde gerekli hassasiyetleri gösteren Sayın Valimiz başta olmak üzere Emniyet Müdürümüze ve emniyet güçlerimize hakikaten hassasiyetlerimizi ve teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Tüm bu gelişmeler sonrasında cemiyetimiz olarak özlük hakları zaten uzun yıllardır bir türlü verilmeyen, büyük mücadelelerle toplumun haber alma hakkı ve özgürlüğü için mücadele eden basın emekçilerimizin can ve mal güvenliğinin en azından insanca sağlanması açısından neler yapılabileceği hususunda cemiyetimiz yönetim kurulu olarak bir araya geldik ve en azından basın mensuplarımızın haber alma özgürlüğü çerçevesinde kamuoyunu bilgilendirirlerken can ve mal endişesi duymadan hareket edebilmelerini sağlayıcı önlemlerin alınması için İçişleri Bakanlığımıza yazılı başvuruda bulunmasına karar verdik ve dün itibariyle İçişleri Bakanlığımıza başvuru dilekçemizi yapmış bulunuyoruz.
İçişleri Bakanlığı'nın gerekli adımları atacağına inandıklarını belirten Avukat Çelebi, temennilerinin gerekli önlemlerin alınması olduğunu söyleyerek bu ve benzeri olayların takipçisi olacaklarını ifade etti.
Biz İçişleri Bakanımızdan inanıyoruz ki bu aşamada basın mensuplarımızın can ve mal güvenliğini kapsayıcı ve koruyucu şekilde gerekli tedbirleri alma yolunda istenlikle hareket edeceğine inanıyoruz ve buradan kendisine de çağrıda bulunuyoruz. Arkadaşlar, dediğimiz gibi söz konusu fail dün itibariyle Sulh Ceza Mahkememizce sorgusu yapılıp tutuklanmış bulunmaktadır. Olayı basın cemiyeti olarak bundan sonra da hassasiyetle sonuna kadar takip edeceğiz. Temennimiz dediğimiz gibi bireysel olarak değil, kurumsal olarak basın üyelerimize, basın emekçilerine karşı yapılan bu saldırıların bir an önce önlenmesi için kurum ve kuruluşlarımızın gerekli olan önlemleri hassasiyetle almasıdır. Bu yüzden sadece bir yazılı talep dilekçesiyle bunu bırakmayacağız. Bu olayın sonuna kadar, bu ve benzeri olayların sonuna kadar takipçisi olacağız.